Şöyle güzel bir açılış yapmak istedim sizlere. Hani böyle göbekten, merkezden. Osaka'nın göbeği en kalabalık caddelerinden birisi burası. O kadar değişik şeyler var ki bak ilk başta şunu göstereyim. Abi burada her yerde böyle güvenlik polis var. Abi insanlar, tamam bak şurada bir şey var ya, ekran. Nedense demin böyle bütün şurada kızların hepsi duruyor. Bu ekrana fotoğrafını çekiyorlar. Yani videosunu çekiyorlar. Niye bilmiyorum. Bu ekranda ne var? Bak burada böyle bekliyorlar. Bunun fotoğrafını çekiyorlar. <laughs> Çok ilginç ya. Hemen baktım böyle beş dakika hiçbir şey anlamadım yani. Klip gibi bir şey vardı. Burayı göstereyim, daha sonra diğer tarafına da geçeceğiz. Ops. Bak buraya bak. Şurada <laughs> Spider-Man var. <laughs> Abi yani. Bu da böyle para kazanıyor. Benim Spider-Man bayılırım biliyorsunuz yani. Ben Spider-Man'e bayılırım. Çok severim bak. Burada şöyle yani çok girmek istemiyorum. Burası şu an çok kalabalık. Ama buradaki cadde bak. Abi adım atacak yer yok şu anda burada. Yani o kadar sona kadar gitmeyeceğim tabii ki. Şimdi bir köprü tarafına in- Ops. Şimdi köprü tarafına ineceğiz. Abi Osaka'da gündüz böyleyse akşam daha kalabalık olur diye tahmin ediyorum. Abi şuradan çekelim. Sorry. Burada tabii ki de güzel fotoğraflar çekineceğiz. Ama gayet güzel bir yer. Abi tam fotoğraflık ya. Abi baksana. Bu cadde komple kalabalık böyle. Ama çok fazla turist görebiliyorsunuz burada. Gerçekten çok fazla turist var. Ve benim gördüğüm kadarıyla arkadaş canlısı insanlar. Yani şu ana kadar iki gündür buradayım. İzlenimlerim bu şekilde. Bak gene çıktı. Ha. Bak ben, abi çok enteresan, anlamıyorum. Bak şimdi burada bir reklam var. Tamam mı bak. İnsanlar tutmuş telefonlarla onu çekiyorlar. Yani niye? Neden? Acaba ne var orada? Demin farklı bir şey vardı, gene çekiyorlardı. Acaba üstte başka bir şey mi çekiyorlar diye bakıyorum. Yani gerçi şeyi dilde anlamadığım için yani o ekranı çekiyorlar diye görüyorum. Ama başka bir şey yok çünkü üst katlarda.
Böyle gayet turistik bir yer. Şimdi köprünün diğer tarafına geçelim sizle. Tabii en canlı yer burası. Bak burada. Ha, burada diğer tarafı işte. İlk geldiğim gün burada oturmuştum. Ben şu köşede oturmuştum. Bak dilenenler, yatanlar, şey yapanlar yani. Millet bayağı toplanmış ama ha bunun başında. Ya çok kalabalık ilerisi. Şimdi burayı gördük. Değil mi? Şimdi bak burayı gördük ya. Akşam da akşamı göstereceğim. Akşam saat dokuzda, onda bura nasıl oluyor? on birde nasıl oluyor? Daha mı boş oluyor? Daha mı kalabalık oluyor? Hepsini size göstereceğim. Bak böyle küçük şeyler var, botlar var böyle burada. Su yapabiliyorsunuz. Yani burada köprü altı. Ama burada insanlar falan kalmıyor. Yani ben akşam buradaydım gece on bir on iki falan. Buralarda falan kimse yok yani. Buralarda kimse yatmıyor köprü altı diye. Ya çünkü burası çok merkezi yer. Ondan mıdır bilmiyorum herhalde. Ha, şu karşıda bir şey diyor. İşte diyor kamerayla izleniyor. Güvenlik kamerası falan var diyor herhalde. Bilmiyorum. Ama böyle. Genelde burada işte köprü altına TikTok falan çekiyorlar bak. <laughs> Japonya günlükleri tüm hızıyla devam ediyor. Spiderman köprü altına geldik. <laughs> Hava yavaş yavaş kararıyor burada. Bir anda böyle polisler geldi. Böyle görüyoruz, şu karşıda var. Şurada var bak. Bir tanesi şu aşağıda. Böyle her yere burada bir anda polisler bir anda geliyorlar böyle. Kimlik kontrolü, sağa sola falan bakıyorlar böyle. Tabi burası çok kalabalık olduğu için.
Abi seyyar satıcılar hemen toplanıyor tabi. Yapacak bir şey yok yani. Yoksa polis görürse sıkıntı çıkar. Bura bayağı turistikmiş ama yani onu gördüm. Bilmiyorum gece nasıl? Gece daha canlıdır diye tahmin ediyorum. Artık göreceğiz. Hava yavaş yavaş kararıyor. Bakalım belki bugün birkaç bir şey deneriz. Yerel lezzet deneriz. Belki bilmiyorum. Bugün hosteli gösterebilirim size. Çok değişik, çok güzel bir hostelde kalıyorum yani. Kaldığım en değişik hostellerden biri. Valla belki orayı gösteririm. Belki burada değişik lezzetler deneriz. Belki şu içeriye dalarız. Bilmiyorum yani, yapacak o kadar çok şey var ki. Oyun salonlarına gidebiliriz. Ne bileyim, anime kızların olduğu yer var. Oraya gidebiliriz. Bilmiyorum artık, biraz spontane gelişiyor ama bakacağız yani. Doya doya gezeceğiz Japonya'yı. Bak böyle <laughs> millet oturdu. Kadın da bir şey anlatıyor. Belki buna da katılabiliriz ya, bilmiyorum. Fiyatına bakarız. Şurada ne olduğunu yazıyor. Yani bir şey yazıyor da ne olduğunu anlatıyor. <laughs> Ne kote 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 diyor. Ne olduğunu bir de anlayabilsek. Akşam oldu. Bura hala böyle abi tıklım tıklım kalabalık. Bak bura böyle tıklım tıklım full kalabalık yani. Şöyle köprünün öbür tarafına doğru da bir geçelim. Bakalım bir oraya da. Abi her sokak böyle dolu dolu. Sağlı sollu bir sürü sokak var burada. Ve turist de çok fazla var burada. Böyle yürüyorum şimdi. Dolanıyorum öyle ya boş boş. Böyle güzel yani şu şeyler falan. Güzel, o yüzden benimle beraber siz de görün istedim buraları. Bak anime kızlar işte bunlar. Böyle giymişler, bir şey var ellerinde, ne satmaya çalışıyorlar hiçbir fikrim yok yani. Ama birçok burada yani çok fazla burada görebiliyorsunuz. Bak böyle bir bara denk geldim. <laughs> Kız orada dans ediyor. Bara insan çekmeye çalışıyor. İçeride partiliyorlar. Ha, burada oyun salonları var. Gireceğiz ya ama ne zaman bilmiyorum. Girip böyle üç beş tane bir oyun oynayacağım burada ya. Merak ediyorum abi, insanlar deli gibi buralara gelip oyun oynuyor. Her yerde bu oyun şey yerlerinden var.
Ha, değişik değişik birçok yemek var. Bunları da deneyeceğiz ama ilerleyen <laughs> zamanlarda, şu anda değil. Şu anda yalnızca geziyoruz. Evet, bayağı büyük bir balık tutmuşlar herkes. Balığa bak. Tuna herhalde bunu, aynen bunu şöyle satıyorlar burada. Böyle her yerini satıyorlar. Parça parça. Ha, şunlardan çok satıyor. Bunlar ne ama biraz pahalı ya bunlar. altı yüz seksen yani bir dolarsan bir dolar bir şey değil. Yo, bir dolar değil. bir dolar yedi üç dört dolar falan şunlar. Şu mesela beş dolar falan şunlar. Bilmiyorum, belki deneriz ileride. Deneriz, illa ki <laughs> deneriz buraya gelmişken. Böyle kalabalık yerlerine, böyle kalabalık restoranları deneyeceğiz. Bak bu da değişik bir ne, ejder eti mi satıyor bu, ne satıyor? Bakalım bir. Bayağı da sıra var. Ha, şöyle noodle çorbası. Bak çorbaları severim ben. Bunlardan da deneyebiliriz. Bakalım fiyatına duruma göre. Ha, burada ayrı bir yer. Ama biz şimdilik buradan devam edelim.
Şu an sabah altı arkadaşlar. Sabah altıda Japon arkadaşlar çevirdi bizi. Biz burada oturuyorduk. Dediler freestyle yapalım. Onlar eğleniyor, biz de onlara ayak uyduruyoruz. <laughs> Yeah. My YouTube channel. Karşılıklı atışıyorlar şu anda.